Arkadaşlar selamünaleyküm. İvedik'teyiz. Bir iş adamı kardeşimiz Müjdat kardeşimin bahçesindeyiz. Kuşçuluğu bırakıyor. Çok da güzel kuşları var. on beş senedir baktığı kuşlar. Aynı kalem, aynı soy. Zafer kardeşimle beraber geldik.
Merhaba.
Zafer'im tut sen.
Merhaba.
İyi kuşlar bulduk. Kardeşim sağ olsun. Sen şimdi hazırları mı veriyorsun önce hacı?
Aynen abi.
Şimdi neydi bu Müjdat'ın? Kardeşim.
Abi uçurduğumuz dumanlı takkalı erkek.
Duman takkalı erkek uçan arkadaşlar.
Aynen.
Bu antra
Hazır yani şey kanadı geldi antrenmanlı uçacaklar.
kanadı geldi, antrenman yaşı da var.
Yani abi iki yaşında var hemen hemen.
iki yaşında arkadaşlar uçurursunlar diyor kuşu. Bakın ısrarla. Bu kuş duman takkalı erkek. Uçursunlar dediği kuş. iki yaşında arkadaşlar.
Bak abi. Al abi. Uçursunlar bak üç yaşında.
üç yaşında uçursunlar diyor arkadaşlar. Bu sene tekrar uçacak. Arkadaşlar Müjdat kardeşimin kuşları hep aynı kalem. Boz dumanlı kirli, dumanlı kirli, dumanlı. Müjdat, metreler nasıldı bu kuşlar?
Buyur abi. Abi yirmi beş otuz metre oynarlar güzel. Sesli soluklu.
yirmi beş otuz metre, sesli soluklu yedi sekiz takla.
Fişek tertibatları çok güzel abi.
Evet. Dumanlı kirli. Gene bir dumanlı erkek. Bu büyük erkek.
Aynen öyle abi. Onu da uçurabilirsin abi.
İstiyorlarsa uçursunlar dediği kuş arkadaşlar. Hep ayakta kalan kuşlar. Beyler yani kuşlar öyle sıradan kuşlar değil. Erkek, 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 yavru. Şimdi onların eşini de söyleyecek hepsini.
Abi kirli
Bu ne durumda?
Abi antrenmanlar bunlar. Aşağı yukarı bir buçuk yıldır uçmuyor.
Tamam.
O da iki yaşında var. Uçar ama uçmaz deme kardeşim.
üç yaşında diyor, bir buçuk yıldır uçmuyor. Antrenmansınlar, seyretsinler diyor. Dumanlı kirlilerden az önce bahsetmiştik. Kirli çıktığı zaman daha bir farklı oynuyor dedi. Arkadaşlar erkek.
Basri abi.
Buyur kardeşim.
Kuşçuluğumuzu bırakmasaydık kupaya atacağımız iddialı kuşumuz buydu.
Evet. Kuşçuluğu bırakmasaydım kupayı atacağımız iddialı olan bu kuştu diyor.
Bak eke erkek.
iki yaşında diyor arkadaşlar. Çok iddialı kupayı uçuracaktı. Bırakıyor arkadaşlar kuşçuluğu. Hep anaları, babaları hepsini veriyor. Boz dumanlı kirli erkek. Ne yapıyordu bu kuşun Müjdat?
Abi altı altı yedi takla çok güzel fişek tertibatı.
Sayı çok muydu? altı yedi takla güzel fişek tertibi.
Yani otuz otuz beş güzel gidiyor.
Evet.
Fişek tertibatı çok güzel.
Çok.
Sesli soluk.
Çok güzel bir erkek. Bu da o bahsettiğin.
Takka per şey Takkalının kardeşi abi. İki kardeş zaten geldiler.
Tamam. Evet.
Bunu da uçursunlar abi.
Tamam kardeşim.
O da hazır sayılır.
Arkadaşlar bu da kanalı gelmek üzere.
Kanadı gelsin başkanım.
Genç. Takka perçem o takkalının kardeşi. Erkek.
Abi bak bu da kendi kendine söküyor. Uçursunlar, nefeslenir güzel.
Bu da kendi kendine sökmeye başlamış arkadaşlar. Dumanlı kirli erkek.
Kendi kendine uçuyor abi.
Kendi kendine kalkıyor, uçuyor, sökecek diyor. Kuyrukların arasında şöyle bir iki eksiği var. Buradan biliriz bunu.
Abi bu da hazır.
Tamam.
Antrenmanlasınlar, uçursunlar.
Bu da erkek değil mi?
Aynen abi.
Bu da erkek, hazır antrenmansınlar, uçursunlar diyor genç bir erkek arkadaşlar. Kanat kuyruk dizmiş dumanla gene.
Abi bu hiç uçmaz Basri abi.
Tamam. Erkek hiç uçmamış.
Aynen. Yakışıklı erkek güzel.
Boz dumanlı perçemli, hiç uçmamış. Çok güzel bir erkek arkadaşlar. Boz dumanı kirli yok, kupayı uçacak, bunu ayıralım. Birkaç tane öyle tam böyle yedi sekiz tane saydı öyle. O şekilde ayıracağız.
Abi bu bozkirli bize bir yerden geldi, öyle söyleyeyim.
Evet.
Platin sesli ama atış, geziş yüksek uçuyor.
Evet.
Taklası falan güzel ama sesi biraz kırık.
Tamam.
Ama hazır yani, bu da hazır.
Arkadaşlar
Kanatları geçsin. Uçsun.
son ikiye kalmış. Bir yerden geldi diyor. Platin sesli diyor kardeşim. Ama atış, geziş, geliş, gidiş hepsi var diyor. Yani çok aşırı sesli değil diyor. Dişi mi bu? Bu dişi mi kardeşim?
Efendim abi? Nasıl?
Bu dişi mi?
Abi dişi muhtemelen.
Dişi muhtemelen benziyor. Şu seninki değil. Bir yerden gelmiş.
O Basri abi uçmayan, hiç uçmamış olanı da istersen ayır hazırların içinde.
Tamam. He, uçmamış da ayırıyor.
Abi bak bunu da yeni kestik.
Evet.
Ee, çok güzeldi. Ben videosunu da gösterebilirim. Bu da altı yedi takla, sessiz soluklu.
Evet. Arkadaşlar bunda videoları varmış. Yeni kesmişler. Son ikide altı yedi takla, çok sesli, soluklu, süratli. Benim kuşlarım diyor on beşte yirmi tane arası yapar diyor arkadaşlar ama sesli, soluklu, iyi kaçar diyor. İçinden sayı yapan da çıkıyor mu Müjdat'ım? Çok sayı yap.
Çıkar abi.
Genelde ama sesli, soluklu, iyi kaçan, iyi kanada yüklenen kuşlar.
Abi o verdiğim dumanlı taklalı aşağı yukarı yani on beş taklasını bile gördüm diyebilirim yani.
Evet. Duman takkalın değil mi?
Aynen. Buraya zor yıkıyordum yani.
Evet. Tamam kardeşim.
Burada yavrular var abi.
Tamam. Durdur orayı bir zaferim. Arkadaşlar bunlar da dişilerimiz. Kuşlar zaten bir kalem hep. Dişiler bunlar. Şu çok güzelmiş ya, değil mi?
Evet.
Şu da öyle bak. Şu ebe dişi dediği şuydu değil mi?
Bozkirli dişi var abi.
Şu ebe dişi dediğim bozdumanı kirli miydi? Şu muydu? Büyük dişi.
Boz, bozkirli.
Bozkirli dişi abi bak orada bak.
Ha, boz kirli dişi.
O kuş yedi yaşında var.
Maşallah. Emeğine sağlık kardeşim. Kardeşim sen tut ver bize neyse söyle.
Abi ebe dişi vereyim mi?
Ver ebe dişiyi ver kardeş.
Arkadaşlar dede de orada. Öldü ölecek. Ebe dişi arkadaşlar. Bozkirli. Kuşlar hep birbirine vuruyorum ben oluyor diyor. Ebe dişi. Bozkirli dişi.
Abi dumanlı kirli taklalı. Bunu da uçurdum. Çok güzel. Sesli soluklu. Erkek oyunu yapıyor yani böyle söyleyeyim.
Evet.
Benim dişilerde dişi oyunu diye değil. Erkek. Sesli soluklu.
Erkek oyunu yapıyor diyor arkadaşlar dişi.
Oturak oyunu.
Bunu devam edelim mi? Uçurtturayım mı?
Abi alan diyorum ya, benim kuşlarım uçursun.
Anladım.
Ezsinler hatta şöyle söyleyeyim. Akşamdan çok doyurup da uçurmasınlar, esir edin.
Anladım.
Ezecekler abi, benim kuşlar ezmeye gelir.
Tamam. Dumanlı kirli takkalı dişi. Bunların eşlerini Müjdat'ta ben hep öğreneceğim arkadaşlar.
Tamam.
Neye vuracağımızı. Komple bırakıyor arkadaşlar. Hiç bırakmıyor.
Abi dumanlı kirli dişi antrenman versinler, uçursunlar. Fazla yapmaz. on tane, on iki tane, on beş tane yapar ama adamın aklını alır.
Evet.
Öyle oturaklı oynar yani.
Dumanlı kirli dişi arkadaşlar.
Onun da o takkalı var ya, dumanlı takkalının eşi. Öyle söyleyeyim.
Tamam. Duman takkalının eşi aynı zamanda arkadaşlar bu. Dur onu oraya koyayım. Takkalın yanına. Dur ayırır, ayırırız neyse.
Abi bırakmayacaktım. Aşağı yukarı bir haftadır antrenmanlıyordum.
Evet.
Hazır ayakım güzel.
Evet.
Yani uğraşsınlar, bir on gün antrenman versinler, otursunlar altında çayını içsinler abi.
Bir haftadır antrenmanlıyordum diyordu arkadaşlar. Perçemli, boz dumanlı, kirli, perçemli.
Abi yine çok takla vuranlar.
Evet, çok taklalı gidenler.
Yani on yedi on sekiz tane vuruyordu abi.
Uzun giden, on yedi on sekiz taklayla gidenler. Son fekte gelmek üzere arkadaşlar.
Yani hazır, o da hazır abi. Geçen yıl uçurdum.
Aha bir yavru daha kalktı.
İnerler abi onlar.
Zafer'im biraz yaklaş kardeşim ya. Gel ya, bir yüzünü görelim.
Abi bu da bu senenin yavrusu.
Genç.
Devam etsinler. Bak ikinci pekte.
Tamam. Bu senenin yavrularından.
Biraz şey e, çok taklaya girdi. Ondan dolayı öbürlerinde şey yapacağım diye bunu da uçuramadım. Biraz bıraktım.
Tamam Müjdat'ım. Evet, bir tane dişi takka perçem.
Güzel ama.
Tamam. Arkadaşlar kuşlar hep aynı soy. Biz daha önce de alacaktık buradan da kardeşim vermedi o zaman. Bu sefer bırakıyor.
Abi açık dumanlının eşi. Daha aynı oradaki. Bu da hazır abi. Antrenmanlasınlar, uçursunlar abi.
Açık dumanının eşi arkadaşlar bu da. Bunlar şimdi bir antrenmanlasınlar, uçursunlar diyor. iki buçuk üç yaşında var gene. Vay be.
Bu da geçen yılın yavrusu abi.
Geçen senenin yavrusu. Gene bu son fekte.
Bu da hazır. Yani kanatları yesin abi.
Evet, hazır bir kuş.
Uçursunlar.
Kuşlar çok güzel ha.
Abi o kupaya uçuracağım kuşun bacısı.
Evet.
Hiç uçmadı.
Kupaya uçuralım dediğim kuşun baba, bacısı. Büyük dişilerden.
Aynı yuva, aynı yuva bacısı abi.
Tamam. Aynı yuva bacısı. Boz dumanlı kirli. Arkadaşlar bu kuşlar herhalde üç tane yakalama kuştan çıkma değil mi öyle?
Aynen abi. Üç tane yakalama kuştan çıkma abi. Bak bu da kirli dişimiz.
Bu kirliler daha mı iyi oluyor bu şeyden? Kirli.
Kirliler daha iyi, daha oturaklı olur abi. Dumanlı kirliler, kirliler daha oturaklı oluyor abi.
Evet. Kir, kirlileri daha iyi diyor. Kirli dişi arkadaşlar.
Ya öbür e, renk çıkan kuşlar, boz dumanlarda takla çok oluyor.
Evet.
Sefer aralığı az oluyor ama kirlilerde hani gelip yirmi yirmi beş metreye uzadığı zaman adamı doyurur yani.
Anladım. Tamam kardeşim. Kirli dişimiz.
Bak kirli taklalı abi dişi.
Kirli takkalı dişi.
üç yaşında var abi.
üç yaşında var arkadaşlar.
Bunu ilkin uçurdum, çok güzel oldu. Ondan sonra yatırdım, ondan sonra hiç uçurmadım abi.
Tamam kardeşim. Kirli takkalı dişi. Kaç dakika oldu Zafer orası?
on.
on. Dur dur kardeş, ikinci bölüme geçelim.
Bunlar uçmamış.
Şunu da ikinci bölüm yapalım. Uçmamış.
Aynen.
Uçmamış dişi. Lan kuşlar hep karıştırırım ben. Şimdi Müjdat ayıralım beraber kardeşim ya. Koyarken.
Abi bu, bunu uçurdum. Aynı bozkirli gibi daha önce verdiğim platin sesli dediğim vardı ya.
Evet.
O da emanetlerden.
Tamam.
Gelenlerden.
O da başkasından gelmiş arkadaşlar. Uçurdum. Platin sesli diyor.
Abi Müjdat, Müjdat kuşçuluğu bırakmamış olsa mümkün değil, hiç kimse bu kapıdan kuş
Yani o yüksek uçum.
Evet.
alamaz.
Biliyorum ya. Müjdat daha önce istedik bir çift vermedi ya. Kuşları güzel.
Abi bu da hiç uçmamış. Bu senenin yavrusu. Dumanlı kirli.
Uçmamış dumanlı kirli bu senenin yavrusu arkadaşlar. Genç bir yavru. Tamam.
Bir tane daha yavru var. Yavrular şey yapmayalım abi.
Tamam.
Onu vereceğiz zaten.
Tamam.
Bir tane takal yavru.
O, o, onu birine verecekmiştin, sözü varmıştı.
Yo onu şey sana vereceğim abi. Hani şey yapmayalım.
He.
Hazırları anlatıyoruz ya.
O bir yere söz verdiklerini ayırdın mı?
Ayırdım abi.
Tamam. Çift yavru ayırmış bir arkadaşımızdan sözü varmış da. Şimdi yavruları da şöyle genel olarak göstersek yeterli bize. Yavruların içine atalım onu da.
Tamam abi.
Kümesleri falan da verecek kardeşim şunları.
Abi şu büyük kümesi vereceğim. Öbürleri benim değil.
Bu büyük kümesi verecek arkadaşlar. Öbürleri emanetmiş zaten.
Nasıl olur?
Şimdi buradakiler şey mi?
Abi uçumunu almış.
Evet Zafer'im şöyle göstereyim ver ben kardeşim.
Şunu da şöyle koyayım abi yavruyu.
Bırak. Buradakiler uçumunu almış arkadaşlar.
Aynen öyle abi. Devam etsinler. Uçumunu almış kuşlar.
Başlamış, kafayı kaldırmış.
bir iki bir iki yapan var içinde. Bunlar da aynı kuşların küçük olan versiyonu arkadaşlar.
<clears throat> Bak şu dumanlı kirli yavru abi.
Evet. Dediğim ya.
Onu abi hangi arkadaş alırsa, hangi kapıya giderse çok konuşulur.
Evet, dumanlı kirli yavru, şöyle kuyrukları falan tüyde olan. O var. Bir de gene bir yavru kısmı şurada vardı.
Şöyle abi.
Şuradakilerde neydi bunlarda? Biraz daha
Onlar bunların biraz büyüyor abi.
büyüyor.
Bunların arasında başlamış olanlar var.
Biraz daha büyük. Başlamış olanlar var arkadaşlar bunların arasında.
O boz kırganat olan yine o platin sesli olan kuşlara giriyor abi. O da hava havayı başta öyle söyleyeyim. Biraz sık da.
Anladım.
Bak şu kirli sarı boncuklu olacak abi içeride. O yeni yeni sokuluyor güzel.
Tamam, sarı boncuklu.
Ona devam etsinler abi.
Tamam kardeşim benim.
Öbürleri de havayı başta abi öyle söyleyeyim.
Evet. İki yavrumuz da geldi arkadaşlar zaten bunlar da. Bunları da götüreceğiz. Kardeşim Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Yavrular da insin. Onları da koyalım. Kuşçuluğu bırakıyor arkadaşlar dediğim gibi. Yani bu kuşlar bizim bildiğimiz, söyleyeyim size arkadaşlar. Uzun süre ayakta kalan, ekeliğine uçurabileceğiniz kuşlar. Şimdi burada da vardı değil mi? Ha, burayı unuttuk bak.
Aynen abi.
Burada da var. Kirliler, dumanlı kirli gene.
Abi bak dumanlı kirli e, başladı başlayacak eli kulağında.
Evet.
Anladın mı? Baş kanadı yarım o kuşun.
Tamam.
Ondan sonra e, dumanlı kirlilere devam etsinler. Ben bir yıldır uçuruyorum. Taklayı daha çevirmediler. Çevirdikleri zaman adamın aklını alırlar.
Evet. Biraz geç mi başlıyor bazıları?
Öyle kuşlar da bazıları öyle abi. Bir yıl uçuruyorum işte bak bir yıldır uçuruyorum. Daha yeni yeni götleyip taklayı açıyorlar.
Evet.
Ama başladıktan sonra hiç korkmasınlar.
Aynen öyle. Ben de severim öyle kuşu. Çabuk dönmeyecek kuş.
Şu boz dumanlı abi yine o platin sesi dediğim kuşlardan.
Onlardan üç tane var herhalde. Bo bozkır kanat, boz kirli bu.
Aynen abi. Bir de boz dumanlı perçemi var.
Boz dumanlı perçi dört tane.
Dört tane var abi.
Dört tane ayrı kuş var.
O kuş da başlamış. Hazır. Baş kanatları yarım gibi.
Anladım kardeşim.
Şu kirli o da eli kulağında başlayacak.
Tamam kardeşim benim. Bunları da ayrı bir koyalım. Yeni olanlar arkadaşlar. Müjdat'ım kardeşim çok sağ ol, var ol.
Rica ederim abi. Ayağınıza sağlık.
Artık bıraktım diyor. Bakamıyorum, ilgilenemiyorum.
Aynen öyle abi.
Günahına giriyoruz hayvanların diyor kardeşim.
Aynen öyle abi. Çoluğumuzla çocuğumuzla ilgilenemiyoruz abi.
Evet.
İşe güce bakamıyoruz.
Bir de kuşlar senin biraz uçuyor herhalde iki saat üç saat civarı.
Abi eğer dediğim gibi akşamdan doyurup da sabah uçurdukları zaman dört saatte uçan çıkar.
Evet.
Ama hani dört saat boşa uçmaz. Yine seferini yapar ama adamı yıldırır yani.
Tabii yem ayarını yapmak lazım tabii.
Yem ayarıyla abi.
Büyük usta Zafer Usta arkadaşlar. Merhaba. Zafer Ustam. Şunları da koyacağız arkadaşlar. Allah razı olsun kardeşim. Seni biraz terlettik, yorduk.
Önemli değil abi. Cümlemizde.
Hakkını helal et. Arkadaşlar görüşmek üzere akşam mezatta. Hayırlı günler.